Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımının devamını çekiyoruz. Diğer video baya bir like attınız, ondan teşekkür ederim. Haydi videoya geçelim. Bu video ikinci serisi olacak. Haydi geçelim. Hesabın adı King. Eski bir hesabım da bro.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Yine ablam yanımda.
Sizleri bir saat bekletmeyeceğiz kutuları açarken. Çünkü bazen bir 20-30 kutu arayla karakter geliyor. Bu hesapta baya böyle bir 200 falan eski Brawl Stars'ın.
Şanslı olabilir.
Bilmiyorum, eski mi?
Çok eskiden.
Yok. Çok eski bir hesap. Eski Brawl Stars olamaz çünkü güncellenmiş ama baya bir kutu var. Yani neredeyse Brawl Pass'ın tümü arkadaşlar.
Yani eskilerden de kutu var.
Bu arada Brawl Pass açık. Albayrak falan alabiliriz.
Albayrak aldığımızda size söyleyeceğiz.
Evet, karakter çıktığında gösteririz.
Evet arkadaşlar, şimdi hesaba girdik. Supercell'den bağlanıyoruz. Evet arkadaşlar, hesap bu. Evet arkadaşlar, bir karakter geliyor. Acaba ne? Basıyorum. Edgar. İlk karakter Edgar çıktı arkadaş. Şöyle bakın şurada. Ve bir karakter daha. Poco. İyi bence. Arkadaşlar ilk karakter nasıl Edgar çıkar ya?
Cidden arkadaşlar ben biraz şok oldum. Bayağı iyi bir hesapmış. O zaman devam edelim. Arkadaşlar bir Edgar çıktı ama 10 kutu falan daha açtık. Hala karakter gelmedi.
Ve bir karakter daha.
Oha!
Lan çıktı! Lan çıktı! Arkadaş Leon çıktı lan. Arkadaşlar Leon çıktı, Leon. Çok saçma hesap.
Ve arkadaşlar bence eskiden iyi ki biriktirmişiz.
Aynen.
Gerçekten. Çünkü abim o zamanlar kutu biriktiriyordu.
Diğerinde Leon çıktı mı?
Biz de küçük olduğumuz için anlamıyorduk karakter falan. Direkt biriktiriyorduk abim gibi. Bugünlere kalmış o şekilde. Hadi geçelim.
Ve bir karakter daha arkadaşlar. Jackie iyi bence arkadaşlar. O kadar karakter çıkmasından daha yeni mi Jackie çıkıyor?
Evet, benim en sevdiğim karakter.
Evet arkadaşlar, şu an önemli duyuru yapıyorum. Bu videodan sonra ablamla Piper vs'si yapacağız. Çok heyecanlıyım.
Evet, belki yarın çekeriz. Belki bu akşam çekeriz. Ama muhtemelen siz yarın çekersek yarın izleyeceksiniz.
Evet, bugün çekersek bugün.
Aynen, çünkü bugün tatil olduğu için biraz geç uyuyacağız. O şekilde diyoruz. Hadi videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, bir karakter daha. Max! Bir daha Max değil mi? Geçen videoda da Max çıkmıştı.
Ve Max, Max, Max. Çok mutluyum.
Ay.
İki videodur Max çıkartıyoruz. Bu Max beni çok sevdi. <laughs>
Gizemli bu arada birinci oldu.
Evet. Uzun bir aradan sonra bir karakter daha. Sen de. Sen de. Sen de çıktın. Geçen videoda da sen de çıkmıştı. Sen de. Sen de. İkinci efsane oldu. Ben dünyanın en şanslı kişisiyim galiba.
Durun durun arkadaşlar, şuradan 3000 maşallah diyeyim bakayım.
Maşallah maşallah maşallah.
Hadi videomuza Sandy ile birlikte daha eşlik edelim.
Oy.
Şöyle arkadaşlar, şöyle bir konuşma yapmak istiyorum. Bazılarınız buna hile yapıyorsunuz demiş. Ama bir sonraki videoda kanıt olacak. Yani kutu açarken de peki canınız sıkılsın istiyorsanız 20-30 dakikalık video olsun. Fark etmez bizim için, biz size çekeriz. Yani biz hile yapmıyoruz. O zaman gösteririz size. O zaman devam edelim. Bayağıdır bir kutu
Kutu.
açtık. Evet, devam.
Daryl daha yeni mi çıkıyorsun?
Değil mi yani?
O kadar ki.
Keşke Edgar'ın yerine çıkmasaydı. Gerçi iyi ki çıkmamış. Devam edelim. Devam Kepro. Hey durun durun arkadaşlar. Yeni şarkımızın kliplerini çekmeye başladık. Yakında görüşmek üzere. Evet, şarkımızın adını ipucu verelim mi?
Ben zaten
Adını şarkımızın.
arkadaşlar yeni şarkımız
Brawl Stars'la ilgili Stars benim şarkısı arkadaşlar. İpucu verdik. Yavaş yavaş çekimlerine başlıyoruz. Biraz agresif bir şarkı.
bir ay sonra zaten ben bundan önceki videoda söyledim.
Bir dakika, bir şey söylemek istiyorum. Aynen. Biraz agresif bir şarkı ama bu şarkı size gelmiyor. Yani sadece hani o bazen diss atanlar var ya, onlar kendilerini biliyorlar, o diss atanlar. Onlar için olsun değil mi?
Ben de biliyorum birisini.
<laughs> Neyse hadi geçelim. Evet, karakter çıkmıyor. <laughs> Devam ediyoruz. Çıkmıyor. Işık biraz kötü ama olsun. Her neyse, şu anda bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar Yusuf bunu yap serisi başlayacak. Hani diyorlar ya sonradan görme Orkun, Laz bunu yap gibi. Biz de onlardan ipucu aldık, yapacağız değil mi? Yusuf bunu yap. Taktik deneme yapacağız. O yüzden taktiklerini Instagram hesabındaki yorumlara bırakın lütfen. Evet, Yusuf yoruldu artık. Karakter çıkmıyor kutu açmaktan. İnşallah çıkar artık yakında.
Uykum da geldi.
Evet. Arkadaşlar daha yeni uykum geldi dedi. Bir kutu aç. Bir dakika, neden böyle oldu?
Heh, tamam. Daha Rosa yeni mi çıkıyor? İki tane daha mı? Balleler bir mi yok? Ve bir karakter daha geliyor. Acaba ne? Acaba?
Amber. Bir dakika.
Videoda 3 efsane mi çıkarttık?
Neden böyle bir şey oldu? Beyaz ekran gözüküyor. Arkadaşlar bu sorunu bir çözmem gerekiyor. Ha, şimdi oldu arkadaşlar. Amber açıldı. Işığını birazcık kıstık telefonun, o şekilde. Devam o zaman. Devam Kepro. Mortis.
Daha yeni mi çıktı Mortis? Ben videolarda beklemiyordum ama iyi ki çıktı Mortis.
Mortis sana bakıyor.
Merhaba.
<laughs> Kameraya bakıyor arkadaşlar.
Sinirli sinirli.
Ağzı yok diyeceksiniz ama ışıktan dolayı. Devam. Hadi o zaman ben şöyle bir efekt yapmış gibi yapalım. Hemen kapatınca başka bir karakter gelsin.
Ve Mr. P de çıktı.
Ve arkadaşlar son karakterimize çıkarıp bu videoyu kapatacağız arkadaşlar. Yusuf'un.
Acaba son karakterimiz ne olacak?
Evet bakalım, Yusuf'un uykusu geldi. Benim de uykum geldi. O zaman bakalım son karakterimiz ne olacak? Açıyoruz. Çıkmadı.
Ve son karakterimiz.
Bakalım son karakterimiz.
El Primo.
El Primo. <laughs>
Daha yeni mi çıkıyor? Bu ne ya? Daha yeni mi çıkıyor?
Şimdi birkaç tane kostüm alıp ondan sonra videoyu kapatacağız arkadaşlar. Boşuna o kadar elmas ve yıldız puanı yıldız puanı mı deniliyordu? Biriktirmemiştik.
Evet,
O zaman hadi mega kutu yerine kıyafetler alalım. Evet arkadaşlar, Shelly'nin bu kostümü. Bu kostüm Yusuf'un en sevdiği. Bronze Friends mi Yusuf?
Bronz beyaz yani böyle oyuncak gibi.
Ama çok tatlı arkadaşlar. Arkadaşlar inanamayacaksınız. Bunu sizce ne kadar aldık?
Bayağı bir elmas.
Ya bence onlar boşuna gitti ama yani Leon'un kostümü için 249 tane verdik. Arkadaşlar 500 tane elmasımız vardı. O şekilde siz diyeceksiniz ki hani Albayraf ikinci artık üçüncü seride devam. Bu arada rozet paketleri de açtık. Bunlar çıktı. Bu videomuzda da arkadaşlar 12 karakter çıkardık. O kadar. Başka bir videoda görüşürüz.
Bay bay.